Evet Hidayet abi, şikayetin neydi abi? Hem göstererek anlat abi, hem şey yap.
Şikayetimiz beş yüz yirmi dokuz sokakta olan gider taşımadığı için su birikiyor. beş yüz yirmi dokuz sokak ve beş yüz yirmi sekiz sokak mağdur durumda. Bunu ben kırk altı tane imza topladım. Belediyeye verdim. Ondan sonra üç sefer dört sefer de muhtarla bir arkadaşla gittim. Şahsi olarak tek gittim. Ondan sonra izah ettim. Biz dediler şahıs için dediler kanal kazamayız dediler. Ben dedim şahsıma istemiyorum. Mahalleli dedim. Şey orada biriken su dedim. Bahçeden direkt benim evime geliyor dedim. Ve nitekim de dediğim oldu. Ve başkanla, başkan yardımcısı Ali Şahin yanından ayrılırken ben dedim çıkıyorum madem benim için kanal kazmıyorsunuz. Evi su basınca dedim ben sizi ararım gelir bakarsınız evin suyunu temizlersiniz dedim. Dediğimde oldu yani. E işte ben otuz sene çalışmışım, emekli olmuşum, başımı sokacak bir ev diretmişim. Kaç sefer başkana da aynısını söyledim. Benim dedim bir evim var, bunu dedim sele kaptırmayalım dedim. Ama dinletemedim, dinletemedim. Ben derdimi anlatmaya gidiyorum. Başkan bana yolun ortasından tramvay yolu yapacağını, bilmem ne yapacağını anlatıyor. Sizin işinizi diyor İsmail Sağıroğlu yapacak diyor. İsmail Sağıroğlu'na gidiyoruz, o da başından savuyor. Ondan sonra ben dedim başkanım İsmail Sağıroğlu'na kaldıysa bu iş Karagül'e kaldı dedim. Hadi size hoşça kalın dedim, bıraktım geldim. Ve olan oldu işte.
Bizi bir evi gezdirsen abi, hem anlat hem şey.
E işte buradan eşikten giren su, banyo, gördüğünüz gibi, salon, yatak odası,
Bize o zaman böyle herkes geldi ya.
Evet.
Kaymakamından, valisinden herkes geldi yani. O gün hani ya hiç kimse yok.
misafir odası,
Tamam.
karşıda oturma odası, kanepelerin içi su halinde.
Geç geç.
Bakın kanepenin içini görüyorsunuz. Yani tramvay yolu yapacağım diyor, vatandaşı mağdur durumda bırakıyor, tramvay yolunu alsın başına çalsın şimdi.
Var mı başka bir diyeceğin abi?
Vallahi diyecek bir şeyim yok galiba. Ben mahvolmuşum. Olan eşyam bugüne kadar çalışmam, çabalamam hepsi boşa gitti. Şu anda işte durumu görüyorsunuz.
Görüyoruz, görüyoruz. Bir şeyler demek istiyor musun abi yetkililere?
Valla yetkililer gelsin görsün. Ben baştan kendilerine söyledim. Evi su basınca gelir görsünüz dedim. Ondan sonra geldi gördü başkan yardımcısı. E ne yapacaklarsa yapsınlar artık.
Tamam.
Ben bu durumda gelen kış iki ay sonra kış bastıracak. Ben nerede barınacağım? Başka evim yok, gidecek yerim yok. Çadıra mı çıkacağım? Başımıza gelen olay. Yıllardır belediye dilekçe vermemize rağmen bir türlü derdimizi anlatamadık. Ve burada gördüğünüz gibi dört tane beş tane sokağın suyu toplanıyor, bir regora geliyor. Bu regorda tek olduğu için taşımıyor. Taşımadığı için burada biriken su gördüğünüz şu bahçeden benim evime giriyor. Bunun için kaç sefer dilekçe verdik, şahsı görüştük, bilmem ne yaptık. Bir türlü derdimizi anlatamadık. Bu olay başımıza geldi. Benim istediğim onlardan şu üst yankı sokakta gene böyle kısa kısa mazlaklar var. O mazlaklardan dedim bütün olarak yapalım. Oradan boruyla suyu dedim Şortuk Caddesi'ndeki yağmur suyu giden boruya dedim bağlansın. Hiç olmasa yukarıdan gelen su bize gelmez. Bu iki sokağın suyunu dedim buraya boru taşır. Ama bir türlü ne İsmail Sağıroğlu'na ne ne o başkana Bakkalcıoğlu'na ne Ali Şahinoğlu'na hiçbirine anlatamadım. Geldim kendim gösterdim ama ikna edemedim. Ve işte başımıza gelen olay bu. Orada gazıcı var, şurada caddeye mesela elli altmış metre var. elli altmış metreye gazma üşeniyorlar. Ondan sonra bizi bu şekilde mağdur ediyorlar.